Diyarbakır Surları. Diyarbakır Surları Bizans, Roma, Artuklu, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinin izlerini taşıyan kapıları, burçları ve figürleri yaklaşık 1000 yıldır kültürel ve sanatsal özelliklerini günümüze kadar taşıyabilmiş büyük bir medeniyet mirası. Çayönü Antik Kenti. Dicle Nehri'nin kenarında Ergani Ovası'nda bulunan Çayönü Antik Kenti 1963 yılında keşfedilmiş. İlk kazı çalışmaları Doktor Halet Çambel ve Profesör Doktor Robert J. Bradford tarafından başlatılmış. Hazreti Süleyman Camii 1155 ile 60 yılları arasında Nisanoğlu Kasım tarafından yaptırılan Hazreti Süleyman Camii'nin bulunduğu alanda İslam Orduları Başkomutanı Halid bin Velid'in oğlu olan Hazreti Süleyman ile Diyarbakır'ın Hazreti Ömer döneminde alınması sırasında şehit düşen 27 sahabe yatmakta. Dicle Köprüsü. Dicle Nehri üzerine 10 gözlü olarak 1065 yılında Mervaniler döneminde Ubeydoğlu Yusuf isimli bir mimar tarafından inşa edilen eser, şehrin en önemli tarihi miraslarından biri. Diyarbakır Ulu Cami. Diyarbakır'ın Hazreti Ömer döneminde İslam ordularınca fethinden sonra şehrin en büyük kilisesinin camiye çevrilmesiyle olmuştur. Anadolu'nun en eski camisi olan Ulu Cami, kitabeleriyle de büyük önem taşımakta. 1091 yılında Selçuklu Sultanı Melikşah tarafından tamir ettirilmiş. Marpetyun Kilisesi. İlk olarak 4. yüzyılda yapıldığı tahmin edilmekle kilise, Şeyh Mutahhar Camii'nin yakınında bulunmakta. Günümüze gelen yapı ise 17. yüzyılda inşa edilmiş. Yapımında siyah bazalt taş kullanılan kilise 1681 yılından itibaren Amit Keldani Kilisesi olarak hizmet vermekte. Diyarbakır Müzesi. 1985 yılında hizmete açılan Diyarbakır Müzesi'nde Neolitik çağından itibaren Eski Tunç, Urartu, Asur, Helenistik, Roma, Bizans, Selçuklu, Akkoyunlu ve Osmanlı devirlerine ait arkeolojik ve etnografik eserler sergilenmekte. Ziya Gökalp Müzesi. Diyarbakır'da doğan ünlü şair ve düşünür Ziya Gökalp'in doğduğu ev günümüzde müze eve dönüştürülmüş ve ziyarete açılmış.